Hepinize merhaba arkadaşlar. Baddcat Brawl Stars kanalına hoş geldiniz. Ben Efe ve bugün yeni bir kılavuz videosuyla beraberiz. Son kılavuz videosunun üzerinden biraz süre geçti. Bugün Barley kılavuzu yapacağız. Önceki videolarımda da hesaplaşma kılavuzu ve Penny kılavuzu vardı. Kartlarda bulabilirsiniz. Hemen sağ üstte tıklarsanız sevinirim. Bugün Barley kılavuzu yapacağız dediğim gibi. Barley aslında oynaması gereken, oynanması çok kolay bir karakter. Hani zaten ender karakter olduğundan, yeşil karakter olduğundan belli. Karakter enderlikleri oynama zorluklarına göre seçiliyor. Barley bunların kolay tarafında olan bir karakter. Atıcı olduğu için aslında duvarları kullanarak çok iyi oynayabiliyorsunuz. Güçlü bir karakter gerçekten. Benim de en sevdiğim karakter aslında Barley. Kaç, 3 aydır falan yaklaşık olarak profil fotoğrafımda Barley var. Sevdiğim bir karakter dediğim gibi 820 kupaya mı ne kasmıştım birkaç sezon önce. Daha çok iyi oynamıyorken veya daha kötü oynuyorken diyeyim. Şimdi size hangi modlarda daha iyi oynayabileceğinizi söylemek istiyorum. O zaman şimdi Barley'nin iyi olduğu oyun modlarına gelelim. Bence Barley'nin en iyi olduğu oyun modu şüphesiz soygun. Soygundan sonra da kuşatma ve gem grab yani elmas kapmaca geliyor. Soygunda bence alabileceğiniz en iyi karakterlerden biri. Çok fazla hasar veriyor. Çok fazla hani bir anda vurabiliyor. 6000 damage vurabiliyor eğer yıldız gücünüz de varsa birlikte. Bu da direkt bir anda bir anda kasaya vurabildiğinizde bir anda hani bir saniye içinde vurabildiğiniz için bunun hepsine gayet güçlü bir karakter. Gir çık yaparak 6000 6000 vurup oyunu çok kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. Oyunların kısa sürmesini sağlıyor zaten. Kupa kasılması kolay bir karakter. 800 kastığımı zaten söylemiştim. Arkada da zaten soygun modunda oynadığımızı görüyorsunuz arkadaşımla. Kuşatmada da ultisiyle çok büyük bir alanı kontrol edebildiği için aslında yine iyi bir karakter. Bazı maplerde kötü olabiliyor. Açık olan maplerde çok açık. Daha çok duvarlı, daha karışık maplerde daha iyi bir karakter. Duvarların arkasına saklanıp oradan adamları öldürmek çok kolay oluyor. Hemen kupa kasabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Evet arkadaşlar, Barley oynarken bir tane daha yapmanız gereken kural, uymanız gereken kural, benim bulduğum patentinin, lisansını, her şeyini aldığım 75 kuralı. 75 kuralı ne diye sorarsanız, 75 kuralı basitçe sizin yuvarlak olan atağınızın %75'inin size gelen veya bir yere giden rakibin önüne doğru gelmesidir. Yani %25'i rakibin arkasında kalacak, %75'i önünde kalacak. Bu ne yapıyor bu ne yapıyor diye sorarsanız, bu eğer rakip ileriye gitmeye devam ederse 2 tik yani 952, 952, 1800, 1900 hasar vurmasını, geriye giderse de bir tık 952 hasar vurmasını sağlıyor. Kesinlikle hasar vurmuş oluyorsunuz böylece. Benim bulduğum en iyi hasar taktiği buydu yani. Her şekilde hasar veriyorsunuz rakibe. En çok hasarı bu şekilde verebiliyorum ben.
Daha iyi bir taktik var mıdır, daha iyi bir yapmam gereken bir şey var mıdır bilmiyorum. Ama benim uzun süre Barley oynamamdan sonra ben bu karara vardım. Benim için gayet iyi işleyen bir kural. Bunun yanında duvarları da kullanarak, duvarların arkasında kalarak çok uzun süre hayatta kalabilirsiniz. Bu da çok önemli. Barley'i zaten tam orta lane'de, orta şeritte ve duvarların arkasında oynamanız sizin için daha iyi olur. Böylece hep hayatta kalıp rakibi hem savunabilirsiniz hem de rakibe saldırarak hasar da vurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Barley'nin karşısına hangi karakterlerin gelmesini, hangi karakterleri daha kolay öldürebileceğinizi konuşacağım. Barley'nin duvarın arkasından vurabilmesi, duvarın arkasından vuramayan karakterlere çok önemli bir avantaj sağlıyor bunlara karşı. Örneğin Bull'a veya Bea'ye karşı çok güçlü bir karakter. Çünkü duvarın arkasından onlar size vuramazken vurabiliyorsunuz. Duvarın arkasına vuran karakterlere göre biraz daha düşük kalıyor. Tick veya karşınızda Dynamike gibi karakterler varsa veya yeni gelen Sprout varsa sizin için iyi bir matchup olmaz, iyi bir karşılaşma olmaz. Bunların yerine Bull veya diğer şekilde Bull, Primo, Bibi gibi karakterlerin gelmesi daha iyi olur. Hem uzaktan vuramadıkları için hem de duvarın arkasından vuramadıkları için sizi öldürmeleri çok zor olacak. Böylece 75 kuralını uygulayarak bunlara çok fazla hasar verip öldürebilirsiniz. Böylece ultiniz de dolmuş olur kolaylıkla. Bull ve Primo Barley'nin en iyi karşılaşmaları diyebilirim. Her zaman geldiğinde alabiliyorsunuz eğer çok sıkışmadıysanız ve merminiz varsa. Mermilerinizi boşuna harcamamanız da önemli tabii ki de. Mermilerinizi hep bir tanesinin kaldığından emin olmanızı öneririm. Bir tane merminiz açıkta kalsın zor durumlarda kullanmak için. Bunun yanında Barley'nin yıldız gücü ve gadget'ını, aksesuarını konuşmak istiyorum. Barley'nin iki yıldız gücü, bir gadget'ı var tabii ki de diğer karakterler gibi. Barley'nin yıldız güçlerinden soygunda kesinlikle daha fazla hasar vuran yıldız gücünü kullanmanızı isterim, öneririm. Çünkü her atışınızda, her bir merminizde 280 daha fazla hasar vurabiliyorsunuz böylece. Bu da tabii ki de artı artı gidiyor ve kazanmanızı çok daha kolaylaştırıyor. Heal'layan, canınızı arttıran yıldız gücünü sadece Gem Grab yani elmas kapmaca veya kuşatma gibi modlarda kullanmanızı öneririm. Böylece o modlarda da daha açık mapler, daha açık haritalar olduğu için ölmenizi daha zorlaştırır. Böylece diğer Barley'lere, diğer Dynamike'lara göre de bu yıldız gücünü kullanırsanız daha iyi olur. Böylece sizi çok kolay öldüremezler. Canı az olan bir kahraman tabii ki de. Bunun yanında tabii ki de sizin de mesafenizi korumanız da önemli. Duvarların arkasında yine saklanmanız sizin için çok önemli. Şimdi oyunlar hakkında konuşmaya başlamak istiyorum. Arka planda gördüğünüz tüm oyunlar hakkında. Bu oyun bitmek üzere. Barley ve Dynamike olarak kasayı eritebiliyoruz hemencecik.
Hemen bu oyun bitiyor ve yeni oyuna geçiyoruz. Yeni oyunda karşımızda genellikle tank olan karakterler var. Bu Barley olarak bizim için güzel bir matchup, güzel bir karşılaşma olacak. Yan taraftan Jackie, orta taraftan Shelly geliyor. Shelly'yi otomatik olarak duvarın arkasından alabiliyoruz gördüğünüz gibi. Hiç bana vuramıyor bile. Primo da biraz AFK'ydı herhalde. Şimdi geliyor. Gadget'ımı kullanarak yavaşlatıyorum. Gadget'ım aslında o kadar iyi değil. Ama yavaşlatması ve çok az hasar vermesi biraz işe yarayabiliyor bazen. Çok gerekmiyor aslında bu. Bu gelmeden önce de gayet iyi bir karakterdi bence. Ama yine de iş görebiliyor bazen. Eğer çok yanlış bir duruma gelirseniz ve karşınızdaki kişi sizi kovalamaya devam ederse yapışması yere sizin için iyi olabiliyor. Ben hala hasar vurmaya çalışıyorum. Ultime gadget'ımı basarak. Böylece hemen bu maçı alabiliyoruz. Karşı tarafında biraz AFK kalması da önemli. Bu da galiba 750'ye tekrar geldiğim maçtı. Evet, bu son maçımızmış. Bir dakikası var videonun. Barley ile ortadan gidiyorum. Dediğim gibi Barley ortada en iyi lane'i, en iyi şeridi ortadan gitmek. Bull önden rushlıyor ve benim için bir boşluk bırakıyor. Burada hemen 2-3 tane vurup biraz damage vuruyorum. Barley'i Dynamike'ı burada çok çabuk alıyorum. Çünkü dediğim gibi hasar çok fazla bir karakter. Ve böylece hemen alabiliyorum yakınıma gelirlerse. Dynamike'a karşı biraz daha iyi diğer atıcılardan. Çünkü Dynamike çok uzun bir sürede vuruyor ama Barley direkt 1000 hasar vurabiliyor ve direkt daha hızlı olarak alabiliyor. Ben saldırmaya devam ediyorum. Benim Hollama arkadaşımın bizim kasamızı koruduğunu bildiğim için. Burada ölüyorum karşı takıma. Karşı takım yeniden doğduğu için. Ama sıkıntı değil, tekrar doğuyorum ve savunmaya çalışıyorum. Hem savunmayı hem saldırmayı aynı anda yapabildiğim için bu benim için iyi oluyor. Burada Dynamike'ı yavaşlatmamla gelmesini zorlaştırıyorum. Ve 75 kuralıyla burada Dynamike'ı alıyorum. Arkadaşlarım da bu oyunu bitiriyor. Konuşmak istediğim birkaç şey daha var. Lobide sizinle beraber olacağım. Evet arkadaşlar, konuşmak istediğim konu kanalımızın 300 aboneye ulaşmasıydı. Dün akşam civarlarında 300 aboneye ulaştık tam olarak. Bence çok büyük bir sayı. Düşünsenize, okulda tanıdığınız herkes 300 kişi ediyor mudur ben bilmiyorum. Benimki etmiyordur büyük ihtimalle. Her birinize teker teker teşekkür etmek istedim. Yorumlarda herkesin yorumunu okuyorum. Herkese bir yanıt vermeye, bir kalp atmaya çalışıyorum. Siz de yorumlarda istediğinizi belirtirseniz kanalımı nasıl geliştirebilirim, sizin ne yapmamı istediğini söylerseniz çok sevinirim gerçekten. Size daha iyi içerikler üretmek istiyorum ben de. Eğer isteklerinizi yorumlara yazarsanız yapmaya çalışacağım hepsini. Bu kılavuz videoları da bir arkadaşımızın isteğiydi. Onun da isteğini belirttiği için çok teşekkür ediyorum. Siz de belirtirseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.